Merhabalar, şu anda alman gereken mesaj nedir? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Evet, iki tane kart seçelim. Birincisi mutluluk. İkincisi de korku. Güzel. Şimdi mutlulukta şöyle bir şey var. Bir istek ya da özlemle alakalı bir durumun yerine gelmesinden dolayı mutlu olmak. Ona duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem geçirmek ve mutluluğa duyduğun özlemin ve arzun. Buraya kadar tamam. Zaten mutluluğu biliyorsun. Mutluluk her haliyle sana güzellikler, bolluk, bereketler getirir. Ama mutlu olmaktan mı korkuyorsun yoksa mutsuz olmaktan mı korkuyorsun diye bir sorgulama yapmak istiyorum. Bu şey kaybetme korkusu mu yoksa mutsuzluk korkusu mu yoksa mutlu olmayı hak etmediğini mi düşünüyorsun?